Merhabalar arkadaşlar, bugünkü konumuz fiilimsiler. Evet arkadaşlar, fiilimsiler neredeyse tüm öğrenci yerleştirme sınavlarında karşımıza çıkan ve çözüme ulaşma konusunda bizleri oldukça zorlayan bir yapı bilgisi konusudur. Bu kapsamda fiilimsi sorularının çözülebilmesi için konunun ayrıntılı bir şekilde öğrenilmesi gerekmektedir diyoruz ve konumuza geçiyoruz. Öncelikle fiilimsilerde bulunan özelliklere değineceğiz arkadaşlar. İlk özelliğimiz fiilimsilerin fiil değil ancak fiile benzer sözcükler olması. Fiilimsiler kendi başına fiil değillerdir, fiile benzeyen sözcüklerdir. Fiil gibi çekimlenemezler. Nedir bu fiil gibi çekimlenememek peki? Uyumak diye bir sözcüğümüz var. Nedir uyumak? İsim fiil olmuş bir fiilimsi değil mi? Buradaki kelimeye biz herhangi bir kip eki ya da şahıs eki getiremiyoruz. Bunu getiremediğimiz için de biz bu kelimeyi uyumak yor uz şeklinde bu şekilde herhangi bir fiil gibi ne yapamıyoruz arkadaşlar? Çekimleyemiyoruz. Yani uyumak kelimesi uyumak yoruz gibi bir hale sokulduğunda gerçekten ortaya böyle komik ve saçma bir kelime çıkıyor ve bu şekilde biz ne yapamıyoruz arkadaşlar? Fiil gibi fiilimsileri çekimleyemiyoruz. Bir diğer özelliğine bakacak olursak eğer, fiilimsilerin olumsuzları yapılabilir. Zaten birazdan çözeceğimiz örneklerde de bu sık sık karşımıza çıkacak. Fiilimsileri bize en kolay şekilde bulduran özellikle diyebiliriz. Olumsuzları yapılabilir özelliği için. Mesela çıkan diye bir sözcüğümüz var. Buradaki an ekiyle birlikte ne olmuş? Ne olarak karşımıza çıkıyor bu bizim? Sıfat fiil olarak karşımıza çıkıyor. Sıfat fiil olarak karşımıza çıkıyor. Biz bunu çıkmayan ya da çıkma şeklinde ne yapabiliyoruz? Olumsuzuna dönüştürebiliyoruz değil mi arkadaşlar? Yani kelime, fiilimsi olan kelimenin olumsuzu yapılabilir. Olumsuz hale getirilebilir diyoruz. Bir diğer özelliğimiz ise isim, sıfat veya zarf olurlar. Mesela çalışan adam, gelecek sezon. Ne olmuş burada? Şu ekleri alarak sıfat haline geçmiş.
İsim kökünden değil, fiil kökünden türerler. Evet, fiilimsiler fiil soylu sözcüklerdir diyoruz. Ve cümlede doğrudan yüklem olmazlar, ek eylem alarak yüklem olurlar. Mesela gelen kelimemiz. Kendi başına ne kelimesi bu? Sıfat fiil değil mi? Sıfat fiil olarak karşımıza çıkıyor. An, en ekini alarak buna biz cümle içinde doğrudan yüklem diyemeyiz. Ama dir ek eylemi alarak ne olmuştur? Bir cümlenin yüklemi haline gelebilmektedir diyoruz. Evet arkadaşlar, fiilimsiler isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil olmak üzere 3 farklı gruba ayrılırlar. Bunlardan isim fiil mastar, sıfat fiil ortaç veya zarf fiil de bağ fiil ya da ulaç olarak farklı isimlerde karşımıza çıkabilmektedirler. Eğer bir kelime iş, me, mek eklerini alıyorsa isim fiile dönüşür. An, ası, mez, ar, dik, ecek, miş bu ekleri alıyorsa sıfat fiil yani ortaçtır. Ken, meden, rmez, ip, ince, dıkçe, dinde, eli, erek, cesine, meksizin, esiye, ee eklerini aldığında ise zarf fiil olarak karşımıza çıkar diyoruz. İsim fiil yani mastar. Bununla ilgili örneklerimize bakacak olursak eğer az önceki söylediğimiz bu olumsuzu yapılabiliri de bu kelimeler üzerinde deneyerek fiilimsileri daha kolay bulduğumuzu göreceksiniz arkadaşlar. Anneme mektup yazmak istiyorum. Buradaki fiilimsi olan kelimemiz hangisi? Yazmak. Hemen getiriyoruz. Yaz. Ne diyoruz? Yazma. Olumsuzu oluyor mu arkadaşlar? Evet, olumsuzu oluyor. O zaman biz buna direkt ne diyoruz? Fiilimsi. Sizinle parka gelmeyi düşünüyorum. Buradaki sözcüğümüz ne arkadaşlar? Gel. Yani şu başlı başına fiilimsi. Ama biz bu gele olumsuzluk ekini eklediğimizde mantıklı bir kelime çıkıyor mu ortaya arkadaşlar? Gel, gelme çıkıyor. Demek ki biz bunun da ne olduğunu biliyoruz. Fiilimsi olduğunu biliyoruz. Yanıma gelişini hiç unutmuyorum. Yine bu kelime nedir arkadaşlar? Fiilimsidir. Yine buraya biz neyi ekliyoruz? Gel, gelme. Buradan da bu kelimenin fiilimsi olduğunu iyice anlamış oluyoruz arkadaşlar. Geçiyoruz sıfat fiil yani ortaç.
Şu kodlamayı birçoğunuz biliyorsunuzdur. Bilenlerin hatırlaması, bilmeyenlerin not etmesi için yine de yazmak istedim. Anası mezar dikecekmiş. Biz bunu ezberlediğimiz zaman ne olacaktır arkadaşlar? Bu konuyla ilgili, sıfat fiille ilgili gelen ekleri bir daha asla unutmadığınızı göreceksiniz. Örneklerimize bakalım. Adam birden görünmez oldu. Fiilimsimiz hangisi burada? Görünmez. Görün. Hemen bakıyoruz. Görünme. Olumsuzunu yaptık mı arkadaşlar? Yaptık. O zaman biz buna ne diyoruz? Bir fiilimsidir diyoruz. Koşar adımlarla gitti. Koş, koşma. Olumsuz oldu mu? Evet oldu. Demek ki bu da nedir? Bir fiilimsidir. Çocuk bilmiş bilmiş konuştu. Bil, bilme. Yine olumsuzunu yaptık mı? Yaptık. Bunlar bilindik hikayeler. Burada sıfat fiil olarak karşımıza çıkıyor. Biz hemen olumsuzunu yapıyoruz. Bilin, bilinme. Yine oldu mu? Mantıklı bir sözcük çıktı mı ortaya? Evet çıktı. Demek ki buna da ne diyoruz? Fiilimsi olduğunu söyleyebiliyoruz. Gelen, giden. Yine biz buna ne diyoruz? Gelme, gitme. Olumsuzlarını yaptık mı? Evet yaptık. O zaman biz bunlara da ne diyoruz arkadaşlar? Fiilimsidir diyoruz. Gelecek yıl şampiyonuz. Yine burada da gel, gelme şekline dönüşebildiği için nedir arkadaşlar? Fiilimsidir diyebiliriz. Son olarak zarf fiillerimize bakıyoruz. Yine burada da aynı olumsuzluk eklerini eklediğimizde oluşan kelimelerin fiilimsi olduğunu bulacağız teker teker. Damla koşarken ayağını burktu. Hemen ekliyoruz. Koş, koşma. Yemek pişince gelirsiniz. Piş, pişme. Beni gülerek karşıladı. Gül, gülme. Eve gelir gelmez ellerimi yıkadım. Gel, gelme. Okuldan geldi geleli konuşmuyor. Gel, gelme yine aynı şekilde. Bu tartışmadan çok yoruldum. Tartış, tartışma. Yine ne diyoruz arkadaşlar? Burada da olumsuzlarını bulduğumuz için bunlara yine biz fiilimsidir diyebiliyoruz. Demek ki sınavlarda çıkan sorular bize korkutmayacak. Ne yapacağız? Cümlenin içerisindeki kelimelere Tek tek neyi koyacağız arkadaşlar? Tek tek olumsuzluk eklerini yerleştireceğiz ve bu olumsuzluk ekini kabul eden kelimeler nedir diyeceğiz arkadaşlar? Fiilimsidir diyeceğiz. Rahatlıkla bundan sonra karşımıza çıkan soruları çözebileceğiz diyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.